Selamlar sevgili dostlarım, yeni maceraya hoş geldiniz. Hala kiraladığımız evde kalıyoruz. Bugün Mostar şehrini gezmeye çıkacağım. Buraya geleli 2 gün falan oldu. Şimdi apartmandan çıkıp şehir merkezine doğru, oradan da Old Town'a doğru, eski şehir merkezine doğru devam edeceğim. Bosna Hersek ve Hırvatistan bayrağını görüyorsunuz. İlerleyen dakikalarda anlatacağım. Çünkü Mostar şehri iki farklı yakadan oluşuyor. Bosna ve Hırvat tarafı olarak ikiye ayrılıyor burası. Birazdan şehre ismini veren köprüye de gideceğiz. Orada daha detaylı bu konuyu anlatacağım. Şimdi şehir merkezine doğru yürüyorum. Hava aşırı sıcak şu anda. Saat 3.30'a falan geliyor. Gündüz vakti burada dışarıda dolaşmanın mümkünatı yok. Aşırı sıcak oluyor çünkü. Şu anda bile hala yüzüm yanıyor sıcaktan. O yüzden hem biraz bilgisayardaki işlerimi hallettim hem de bilgi araştırması falan yaparken Mostar şehri için, bu video için saat 3.30'u 4'ü buldu. Biraz akşamüstü saatiyle gezeceğiz. Daha güzel olacak. Şehir merkezine doğru giderken şu camiyi gördüm. Caminin önünde ise dikkatimi çeken bir şey oldu. Onu size anlatmak, göstermek istiyorum. Şu gördüğünüz kağıtlar. Bunlar nedir diye soracak olursanız bunlar ölüm ilanları. Nasıl ki Türkiye'de birileri vefat edince sela okunuyorsa burada sela okunmuyor. Bu şekilde ölüm ilanı asılıyor. Bazı direklere, bazı camilerin önünde. Sokakta her yerde görebilirsiniz bu şekilde. Örnek olarak mesela Salko Hasan vefat etmiş. Süleyman Pilav vefat etmiş. Bu ölüm ilanları iki farklı şekilde oluyor. Bir Müslümanlar için, bir de Hristiyanlar için. Şu gördüğünüz yeşiller zaten hilal ve yıldızdan anlayacağınız üzere Müslümanların ilanı. Bu üzerinde gül olanlar ise Müslüman olmayıp Hristiyan olanların ölüm ilanı. Camilerin önüne yapıştırıyorlar, sokaklara yapıştırıyorlar. Bu şekilde ilan ediyorlar insanlara. Yenişehir merkezine doğru geldik. Şöyle caddede yürüyorum. Old Town'a doğru ilerliyorum şu anda. Biz Bosna Hersek ülkesini tek şekilde söylüyoruz. Fakat Bosna Hersek ülkesi iki farklı bölümden oluşuyor. Bosna ve Hersek diye. Mostar şehri de bu ülkenin Hersek kısmında kalıyor. Ve Hersek'in başkenti olarak geçiyor. Zaten Bosna Hersek'teki en büyük ikinci şehir burası. Çok önceden Osmanlı'nın yönetimindeydi burası zaten. Bosna Savaşı sırasında Sarajevo gibi burası da bayağı bir zarar görüyor. Fakat daha sonra yenilenen bölümleriyle turistik olan kısımlarıyla tekrardan şehir canlandırılıyor. Sarajevo şehrinde olduğu gibi Mostar'da da 3 farklı etnik kökenli insanlar yaşıyor. Boşnak Müslümanlar, Hristiyan Hırvatlar ve Ortodoks Sırplar. Bu üç millet beraber şu anda barış içinde yaşıyorlar burada. Fakat daha önceki savaş zamanında ise biliyorsunuz bunlar çok büyük düşmanlardı. Fakat şu anda hepsi geride kaldı. Bu caddede ilerlerken göreceğiniz ilk tarihi eser Karagöz Bey Camii. Karagöz Bey Camii Karagöz Bey tarafından yaptırılmış. Mimar Sinan tarafından tasarlanmış. İkinci Dünya Savaşı ve Bosna Savaşı'nda çok fazla zarar görmüş. Fakat 2002 ve 2004 yılları arasında restore edilerek tekrardan kullanıma açılmış.
Caminin arka tarafında da böyle bir mezarlık var. Caminin girişi ücretli arkadaşlar. 8 mark 4 euro, bilginiz olsun. Caminin hemen karşısında şöyle bir mezarlık var yine. Büyük ihtimalle savaştaki şehitlik mezarlarıdır. Göstereyim bu şekilde size. Birisi buraya gitarını bırakmış ama geri gelip alır herhalde. Old Town'a yani Eskişehir merkezine doğru yaklaştığımızı anlayabiliyoruz. Şöyle satıcı dükkanlarının artmasından dolayı. O satıcı dükkanlarından hemen önce de bir arkadaşımla tanıştırmak istiyorum sizi. Facundo. Hi my friend.
Hey, how are you?
Fine Facundo, and you?
I'm fine.
O da bizim gibi bileklik satıyor şu şekilde. Doğal taşlar falan satıyor. Ama bunların hepsini kendisi yapmış. Biliyorsunuz ben biraz hazır satın aldım. Birazını da kendim yapıyorum şu anda yolda. Ama şurada bir de doğal taşlar var. Kristal taşlar var. Can you show how do you do
I make a bracelet. No.
bracelet? Yeah.
Yeah.
Can you do little bit?
Yes. This is a macrame technique.
Makrome teknik.
Yes, it's in South America. South America learn.
Güney Amerika'dan bir teknikmiş.
Yes.
I watched this on YouTube. I thought maybe I can do something like that, but I didn't buy rope.
Uh-huh. Yes.
<laughs> You are really so fast.
<laughs> Thank you.
You are also traveler, right?
Yes, I traveling for all world.
Oh Lord, yeah, me too, me too.
Yeah.
When did you start?
I no, I don't know.
<laughs> You don't remember. <laughs>
No, I come into the Europe now.
Europe now, okay.
Yes.
Do you sell bracelet like us for your travel, for your trip, right?
Yes, yes, yes. I sell and pay my ticket for hotel.
Yeah, of course, for ticket, for bus ticket, for ticket, airplane ticket, yeah, for all things.
For hotel is the art, living to the art.
Okay, okay. Have you been in how many country?
Maybe 20 countries.
20 country. <laughs> Wow, it's nice. I have been just 4 country.
Yeah. Uh-huh.
Here is my fourth country, but I want to see all the world like you.
Ah, good. Yeah.
<laughs>
Yeah, and in South America, some more countries, and I traveling for Brazil, Ecuador, Colombia.
Brazil, Ecuador, Colombia. Yeah, I want go there, but before I want go to Asia, and then I think I can go to South America.
Uh-huh. Good, good. It's good. So America is good. Good vibration.
Have you been in Turkey?
No, never. I going.
You should go. You should go. You know, all foreign people like to Turkey.
Ah, good.
<laughs> When you come to Turkey, you can call me.
<laughs>
Okay.
Okay, thank you, man.
<laughs> Thank you so much, my friend. See you.
Okay, see you.
Bye bye.
Ciao, man.
Old Town kısmına, eski çarşı kısmına gelmiş bulunmaktayız. Nereden anlıyoruz? Hemen bu yerdeki taşlardan anlıyoruz ki Osmanlı'nın zamanından kalma yol yapımı bunlar. Ve hemen etrafta dükkanlar var. Restoranlar var. Hediyelik eşya satış dükkanları var. Bu yol direkt köprüye çıkıyor. Mostar Köprüsü'ne çıkıyor. Yolda sağ solda da hediyelik eşya dükkanları var. Ve geldik Old Town'da herkesin fotoğraf çekmek için sıra beklediği, şu anda da sıra beklediği bu manzara alanına. Hemen karşıda görüyorsunuz bahsettiğim Mostar Köprüsü. Hemen Mostar Köprüsü hakkında ufak bir bilgi vereyim size. Mostar Köprüsü manzarasını da arkama alarak size anlatayım hemen. Mostar Köprüsü, diğer ismiyle Stari Most Köprüsü. Mimar Sinan'ın öğrencisi olan Hayruddin Paşa tarafından Kanuni Sultan Süleyman emriyle yapılıyor 1566 yılında. Osmanlı'nın çok güzel bir mimari örneği olarak görebilirsiniz. Fakat Bosna Savaşı sırasında 1993 senesinde bu köprü Hırvatistan'ın tank bombardımanıyla yıkılıyor. Daha sonra UNESCO'nun diğer ülkelere çağrısıyla bu köprü yeniden tamir ediliyor ve bir Türk bir şirket tarafından tamir ediliyor. Destek veren ülkeler arasında Türkiye ve şaşırılacak bir şekilde Hırvatistan'da bulunuyor. Hırvatistan önce köprüyü yıkıyor, daha sonra yapımına ise destekte bulunuyor. 2005 yılında da UNESCO bu köprüyü, Mostar Köprüsü'nü ve eski Old Town'u, eski Mostar şehir merkezini Dünya Miras Listesi'ne alıyor. Köprünün sağında ve solunda gördüğünüz kulelerin ismi Tara ve Halebiye. Askerler o zamanlar orada nöbet tutuyormuş. Hadi şimdi köprüye doğru ilerleyelim. Mostar Köprüsü'ne girmeden hemen önce gösterdiğim o iki kuleyi de müze haline getirmişler. 4 kat merdiven çıkıyorsunuz. Her katta farklı farklı savaş zamanından kalma bir şeyler gösteriyorlar. Şimdi ben çıktım. Hemen size buradan yüksekten manzarayı göstereyim. Diğer taraftan da göstereyim. Bu arada girerken kimse yoktu.
İnşallah çıkarken de kimse olmaz da. Yani birisi olursa mecburen ücreti ödeyeceğiz. Şöyle göstereyim manzarayı. İçerisi de bu şekilde. Gösterdiğim iki kuleden birine çıktım şu anda. Bayağı güzel görünüyor manzara. Şu yapıya bakın. Kulenin içi de bu şekilde. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Şu şekilde bir şeyler sergiliyorlar burada. Eski miğfer var. Şurada eski savaş zamanında kullanılan toplar var. Yine burada da savaş zamanındaki fotoğraflar var. Şuradan da şu şekilde bir manzara görünüyor. Hemen bir devam edelim. Yine savaşta kullanılan eşyalar. Kılıça benziyorlar ama bilmiyorum kılıç mı değil mi? Burada bir kütük var. Biraz acele ediyorum çünkü yakalanmadan çıkarsak güzel olur. Ama yakalanırsak mecbur edeceğiz. Yine burada da bir eser var. Giriş burası. Ve kimse yok. Hemen bir çıkalım. Şurada. Köprüye doğru gidelim hemen. Köprüye adım atar atmaz size hemen bir şey göstermek istiyorum. Şu gördüğünüz ince uzun taşlar. Bu taşlar anıt taşlar. Köprü tekrardan inşa edilirken 93 senesindeki savaşı unutmamaları için, ölen insanları unutmamak için bu köprünün üzerine 93 adet anıt taşı bırakmışlar. Aynen bu şekilde. Herkes köprünün üzerinde fotoğraf çekiyor şu anda. Şu aşağıda gördüğünüz tekne turları yapıyorlar. Manzara da bu şekilde bu taraftan. Diğer taraftan da manzarayı göstereyim size. Aşağıda insanlar yüzüyorlar. Köprünün üzerinden yürürken biraz dikkatli olun çünkü bu taşlar kaygan biraz. Evet, tam dedim, abla da kaymak üzereydi. Şimdi size burada geleneksel bir atlayış göstermek isterim eğer atlarlarsa. Şu gördüğünüz arkadaşlar sürekli burada duruyorlar, bir nevi çalışıyorlar ve insanlardan para topluyorlar. Eğer 50 euroya kadar ulaşabilirlerse bu köprüden atlıyorlar. Köprünün yüksekliği de bayağı bir var. Şöyle aşağı göstereyim size. Burada duruyorlar. Şu anda arkadaşlar hiç para toplamaya niyetli değil ama neden bilmiyorum. Herhalde çok fazla kimse yok diye. İnsanlar da bayağı fotoğraf çekiyor burada. Diğer kule de bu taraf. O kuleye çıkmaya gerek yok. Zaten diğer kuleye çıktık.
Bu gördüğünüz nehir Neretva Nehri. Neretva Nehri Mostar şehrini ikiye ayırıyor. Köprü ise iki yakayı birbirine bağlıyor. Savaş zamanında biliyorsunuz burada 3 etnik kökenli insanlar vardı. Savaş zamanında şehir ikiye ayrıldı. Bir taraf Boşnak Müslümanları kısmı oldu. Bir taraf Hırvat insanların kısmı oldu. Sırplar ise şehri terk etti. Şimdi Bosna tarafından köprüye girdik. Hırvat tarafından köprüden çıkacağız. Biraz da o tarafı dolaşalım. Şurada da Don't Forget 93 yazıyor. Dediğim gibi unutmamak için 93 anı taş koymuşlar. Öyle bir taşla da belirtmişler onu. Burada yine mekanlar var, kafeler var. İnsanlar yemek yiyor. Hava aşırı sıcak. Bir elimizi yıkayayım dedim, kendime geldim. Cidden hava aşırı sıcak. Şimdi şu köprüye gideceğiz. O köprüyü anlatayım size hemen. Bizim diğer Mostar Köprüsü'nün minyatürü diyebiliriz. Ufak hali diyebiliriz. Çakması da diyebiliriz. Osmanlı zamanında Mostar'da toplam 20 adet taş köprü yapılmıştı. Savaş zamanına gelindiğinde bu köprülerin 12 tanesi hala ayaktaydı. Köprünün ismi Çarpık Köprü. Bu Çarpık Köprü de taştan yapılma. Kemer biçiminde yapılarak Roma modeline göre yapılmış. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu köprü 1558 yılında yapılmış. Yani Mostar Köprüsü'nden de daha önce yapılmış. O zamanlar şehri bu köprü bağlıyormuş her tarafı. Köprünün konumu özel olarak seçilmiş. Çünkü tam bu nokta doğuyu, batıyı, kuzeyi ve güneyi birbirine bağlayan bir noktaymış. Ondan dolayı ulaşımı sağlamak amacıyla bu köprü buraya yapılmış. Bosna Savaşı zamanında hasar almamış fakat 1999 senesinde oluşan bir selde köprü yıkılmış. Daha sonra UNESCO'nun desteğiyle yine aynı şekilde bu köprü de tamir edilerek şu anki halini almış. Yolda yürürken şu kiliseye denk geldim. İçeriye girdim, insanlar dua ediyorlardı. Çok fazla rahatsız etmeden tabii video çektim. Hemen size onu da göstereyim.
Kilisenin hemen yanında da şöyle bir kule var. Daha önce sanırım askeri amaçlı kullanılıyormuş. Şu anda tekrar çanlar çalıyor bu kulede. Kule 107 metre uzunluğundaymış. Ziyaret edebiliyorsunuz isterseniz ücretli bir şekilde. Bu gösterdiğim kilisenin ismi de Peter and Paul Kilisesi'ymiş. Öğrenmiş olduk. Çünkü üzerinde hiçbir yerde yazmıyor. Herhangi bir bilgi de yok buraya dair. Şurada bir savaş müzesi var. Fakat girişi ücretli. Ama müzenin önüne savaştaki fotoğraflardan birkaç tanesini koymuşlar şu şekilde. Gösterdiğim Mostar Köprüsü'nün yıkılmış hali. Eski zamanlardaki. Şu gördüğünüz tepe Hum Tepesi. O Hum Tepesi'nin üzerinde çok büyük bir haç var. Fotoğrafını eklerim buraya köşeye. O haç hakkında iki farklı bilgi edindim. İkisini de anlatayım ben size. Hangisi doğruysa artık. Birinci hikaye, o haçı savaş zamanında oraya Hırvatlar dikiyor ve Hırvat bir komutan o zamanki Bosna Devlet Başkanı Ali İzzetbegoviç'i çağırarak bak biz haçı tepeye nasıl diktik, gücünüz onu çıkarmaya yeter mi? O haç sizin camilerinizin üzerindeki hilalden daha da yüksekte. Gücünüz onu çıkarmaya yetmez diyor. Ali İzzetbegoviç de tamam diyor. Bir gece olsun diyor. Görüşürüz diyor. Daha sonra gece olunca o Hırvat komutanı davet edip göğe doğru işaret ediyor elini ve göğe bakarak yukarıdaki hilal ve ayı görüyor musun diyor. Sizin gücünüz onu aşağı indirmeye yeter mi diyor. Ne kadar yükseklere haç dikerseniz dikin onlara ulaşmaya gücünüz yetmez sizin diyor. Bir diğer hikaye ise savaştan sonra barışı temsil etmek için buradaki farklı kökenli insanların barış içinde yaşamalarını temenni etmek için ve savaşı insanlara hatırlatmak için o haçı oraya dikmişler. Bu hikayeyle de Mostar gezisini sonlandıralım. Bu video buraya kadar olsun. Gelecek maceralarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu olduğunuz şeyin peşinden koşun.